Herkese merhabalar, Urve Akdogan ben. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün Allen şehrindeyiz. Dallas'ın bir yarım saat kuzeyinde bulunan çok güzel bir şehir. Orada Waters Creek Park var. Mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir açık hava alışveriş merkezi. Amerika'ya geldiğinizde yapmanız gereken en önemli şeylerden birisi geleceğinizi planlamak. Daha rahat bir şekilde yaşayabilmek için bazı adımları atmanız gerekiyor. Bu atmanız gereken adımlar içerisinde en önemli olan kredi skorunuzu geliştirmeniz. Kredi skorunuzu etki eden altı adet faktör var. Bu faktörlerden en önemlilerinden birisi payment history'niz. İkincisi kredi kart use'unuz. Üçüncüsü icralarınız. Dördüncüsü kredi yaşınız. Beşincisi toplam account sayınız. Altıncısı hard inquiry'leriniz, yani sorgulamalarınız. Hadi gelin şimdi bunları detaylandıralım. Bu saydığım altı adet faktör high, medium ve low impact olarak kendi içinde sınıflandırılıyor. Yani bir faktör kredi skorunuza yüzde otuz beş etki ederken başka bir faktör low impact olan mesela hard inquiry'ler yüzde on etki ediyor hesaplamalarda. Birincisi payment history, yani ödeme geçmişiniz. Kredi skorunuzun yüzde otuz beşine etki eder. Yani çok önemsemeniz gereken bir nokta. Mesela kredi kartınız var. Her ay çıkan statement'ınızda bir borç görünüyor ve bu borcun üzerine bir minimum ödemesi var. Bu minimum ödemelerini mutlaka yapmanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde bir tanesini bile kaçırmamanızı tavsiye ederim. Gerekirse otomatik ödemeyi alın. Yani statement'ın, ekstrenizin tamamını o ay ödeyemiyor olabilirsiniz. Ama mutlaka minimum ödemesini gerçekleştirin. Evet, ikinci en önemli faktörlerden birisi credit card use'unuz. Kredi kartı kullanım yüzdelik oranınız. Bu da kredi skorunuza yüzde otuz etki ediyor. Bu ikisi gerçekten çok önemli. Mesela bir tane hesabınız var, kredi kartınız var. Bu kartınızın limiti on bin dolar. Sizin kullanımınız genelde söylenen yüzde otuz otuz beş civarıdır. Bunu geçmemeli. Yani bunu geçtiği zaman siz bir banka gözünde riskli statüde değerlendirilebiliyorsunuz. Yani ne kadar çok limitlerinizi zorlarsanız o kadar çok kredi skorunuz aşağı düşüyor. O yüzden dolayı limitlerinizi arttırma yolunu seçmeniz çok daha akıllıca olacaktır. beş bin dolar kart limitiyle beş bin dolarlık bir harcama yapıyor olmanız yüzde yüz e, kredi kart use'unuzu e, doldurmuş olduğunuz anlamına gelir. Ve bu e, kredi skorunuzu gerçekten çok diplere çeker. E, ama elli bin dolarlık bir limitiniz varken beş bin dolar, on bin dolarlık bir harcama yapıyor olmanız e, çok rahat bir şekilde kredi kartlarınızı kullanabilmenizi sağlayacaktır. Sizi rahat ettirecektir. O yüzden dolayı e, kart limitlerinizi olabildiğince hızlı bir şekilde arttırmanızda fayda görüyorum.
High impact'e sahip olan üçüncü faktör icralarınız. Collection olarak e, genelde halk arasında bilinir. E, yapmamış olduğunuz ödemeler e, en sonunda gelip sizi bulabiliyor. E, bu da e, özellikle büyük kurumlarda, apartman komplekslerinde ya da e, telekomünikasyon firmalarında yapmamış olduğunuz ödemeler belki altı ay, belki bir yıl sonra onlar defaatle sizi arayacaktır ödeyin diye. Siz ödememekte ısrar ederseniz ya da anlaşma yoluna gitmezseniz en sonunda collection'e verirler. E, collection'da da e, sizin kredi skorunuza işlenmesi demek e, ciddi anlamda e, güvenilirliğinizi bankalar bazında e, sarsacaktır. E, bir adet collection olan birisi bile e, ileride ciddi sorunlar yaşayabilir. Collection'lar e, yedi yıl boyunca kredi skorunuzda durur. O yüzden dolayı bazı kişiler e, collection'a düştükten sonra ya yedi yıl sabrederim, e, collection'dan yedi yıl sonra e, pasif hale geçecek, düşecektir diye düşünerek hareket ediyorlar ama gerçekten buna değmiyor. Bir anlaşma yoluna gidilerek e, bir çıkar yol bulunabiliyor. Sizin ödeyebileceğiniz e, aylık taksitlere bölünebiliyor. Ciddi indirimler yaptırılabiliyor. Yani e, icra noktasında kredi skorunuzu zorlamayın. Dördüncü faktör ise Credit Age. Credit Age, kredi skorunuzu yüzde on beş dolayında etkiliyor hesaplamalarda. Amerika'da almış olduğunuz ilk kredi kartının tarihi sizin credit age'inizin başlangıç tarihini oluşturuyor. Daha sonra ikinci bir kart aldınız. Kartlarınızın, o an iki kartınız varsa iki kartınızın toplam yıl ve ayı e, ikiye bölünerek kredi e, age'iniz hesaplanmış oluyor. O yüzden dolayı benim herkese tavsiyem Amerika'ya geldiği zaman mutlaka olabildiği kadar fazla kredi kartı alsınlar. E, çünkü daha sonra yapacakları herhangi bir loan işleminde, kredi kartı işleminde e, bu kredi e, age'leri e, hızlı bir şekilde düşecektir. Kredi yaşı ile alakalı çok önemli bir püf noktası paylaşacağım. Hazır mısınız? Mesela Amerika'ya geldiniz. Bir kart aldınız. Kredi yaşınız o kartı aldığınız günden itibaren başlıyor. beş yıl geçmesini mi bekleyeceksiniz kredi yaşınızın beş olması için? Ee, bunu çok hızlı bir şekilde arttırabilirsiniz. sekiz onlu yıllara çıkarabilirsiniz hızlı bir şekilde. Amerika'da on yıllık, on beş yıllık bir kredi kartına sahip olan bir yakınınız var ise çok şanslısınız. Akrabalık bağı olması şart değil. Kendisinden şöyle bir ricada bulunabilirsiniz. O kredi kartından size ek kart çıkartmasını isteyebilirsiniz. O ek kartı çıkarttığı an Sizin kredi history'niz on beş yıl önce açılmış olan kredi kartının tarihinden itibaren başlamış oluyor. Bu çok önemli bir detay. Bunu yaparsanız e, kredi skorunuzu gerçekten e, yükseltme noktasında çok iyi bir adım atmış olursunuz. E, yani bir ev alacaksınız mesela. E, bunu ev almadan önceki proseste e, yapmanız gerekiyor. Yani birkaç ay önce yapmanız gerekiyor ki etkilerini görebilirsiniz. Yani ev alma prosesine girdiğiniz zaman bunu sakın denemeyin. Ev alma prosesine girdiğiniz zaman kredi kartı açmak, kredi kartlarınızı kullanmak, bunların hiçbirisini yapmayın zaten. Yani bunların hepsi sizin loan'unuzun onaylanması, mortgage'ınızın onaylanmasında e, ciddi anlamda bir engel teşkil edecektir. Red sebebi olabilecektir. Bir diğer faktör toplam accountlarınız. E, ne kadar çok account'a sahipseniz, yani bu kredi kartı account'ı olabilir, car loan olabilir, e, mortgage olabilir. Yani ne kadar çok bankalarla bir diyaloğunuz olduğunu gösteren account'ınız varsa kredi skorunuz o kadar çok iyi yönde etkileyecektir. E, bu low impact yüzde on olarak e, değerlendirmeye katılan bir faktör. E, ama e, yirmi account'ın üzerine çıktığınız zaman excellent olarak değerlendiriliyorsunuz. Altıncı faktör hard inquiry'ler, yani sorgulamalar. Yani bir kredi kartı başvurusunda bulunduğunuz zaman kredinizi check edeceklerdir. Kaç kredi skoruna sahip olduğunuzu. Ee, bu bir inquiry açacaktır. Bazı evinize bağlatmak istediğiniz e, elektrik kurumları bile kredi skorlarınızı check ederler. Telekomünikasyon firmaları dahi e, sizin kredi skorunuzu check etmeden size account açmayabiliyorlar. Telefonları vermeyebiliyorlar. Bu noktada soft and hard olarak çeşitli inquiry'ler var. E, hard inquiry'ler genelde loan taleplerinize, kredi kartı taleplerinize e, ortaya çıkıyorlar. Hard inquiry'lerinizin çok fazla olması, çok fazla kredi talebinde bulunuyorsunuz, çok fazla piyasadan para çekiyorsunuz ya da borçlanıyorsunuz anlamına gelmekte. Ve bankalar bu noktada e, sizi riskli olarak değerlendirebilmekte. Evet, şimdi sıkı durun. Çok güzel bir e, tecrübe paylaşacağım. E, Amerika'da yaşamayan, S S N numarası olmayan, burada adres olmayan birisine e, kredi kartı açabilir miyiz? Secure olmayandan bahsediyorum. Benim lügatımda secure kredi kartı yok zaten. Bunu e, unutun lütfen. Açabilir miyiz? Tabii ki açarız. Böyle bir yakınınız varsa, Amerika'da ileriki zamanlarda yaşamaya e, niyetliyse, bir planlaması varsa, o buraya gelmeden önce ona çok güzel kıyaklar yapabilirsiniz. Ben bir yakınım için e, bunu yaptım. Kendi başımdan geçen bir olayı anlatmış olacağım.
Bir yakınıma kendi kredi kartımdan bir ek kart çıkarttım. Sadece isim soy ismi yetiyor ek kart çıkartabilmeniz için. Çünkü herhangi bir S S N'i yok. S S N olmasına da gerek yok. E, adres bilgisi ileride lazım olacak o kişiye. O yüzden dolayı şimdiden e, o kartla beraber kendisine gelecek olan statementlarında e, adı olacağı için e, adres problemi de ortadan kalkmış oldu. Daha sonra bu kartınız geldikten bir süre sonra tabii o kartı arada sırada kullanabilirsiniz. Çünkü bazı kartların promosyonları da oluyor. Yani aldıktan e, ilk ay içerisinde, altmış gün içerisinde işte bin dolar harcama yaparsanız iki yüz dolar e, size bonus veriyorlar gibisinden. E, bunları da takip edebilirsiniz. Ama ben bu söylemiş olduklarımı Bank of America e, olarak e, size iletiyorum. Yani e, Chase'de e, bunu yapabileceğinizi ben hiçbir şey olup olmaz diye bakmam. E, mutlaka e, bir yolunu bulup alabilenler olabilir. Ama Chase bu konuda çok zorlar. Yani e, diğer bankalardansa edinilmiş tecrübe, e, Bank of America bu noktada e, çok daha e, esnek davrandığını gördük. Kendisi zaten burada olmadığı için kart bir süre bir köşede durdu. Beni birkaç ay sonra ziyarete geldiğinde kendisine bankaya gelip hesap açmamızın, kendisi adına hesap açmamızın e, çok faydalı olacağını ilettim. Ve e, beraber bankaya gittik. Bankaya gittik. Zaten elimizde daha önceden ek kart açtığımız için statementları var. Kendi adına bana gönderilmiş ve o bankadan, yani Bank of America'dan gönderilmiş ismine statementlar var. E, o statementları da yanımıza alarak başka ülkeye ait Mastercard, Visa Card, American Express Card yanınızda varsa mutlaka e, yanınızda bulundur. Kendisiyle bankaya gittik ve bir hesap açmak istediğimizi ilettik. Hesap açmamız zaten birkaç dakika, beş dakika, on dakika sürüyor. E, belli imzalar atılıyor. O kadar. Checking vadesiz hesabımızı açtıktan sonra e, kredi kartı açma talebimizi kendilerine ilettik. Regular karttan bahsediyorum. Secure karttan bahsetmiyorum. Ve e, ben zaten kendisi adına ek kart çıkarttığım için o bankada işte altı aydır, bir yıldır neyse bir geçmişi oluşuyor. Bu geçmiş oluştuğundan dolayı hesabımızı da açtık e, ve o an, yani hesap açtığımız an kredi kartına başvurduk ve bin beş yüz dolarlık limitle kredi kartımız onaylandı. Bu noktada da şunu söyleyeyim, çeşitli kredi kartları var. Bazı kartlar e, size cashback veriyorlar, yüzde üç, yüzde beş, yüzde bir buçuk. Bazıları e, travel card olarak adlandırılıyor. Uluslararası transaction'larda fee almıyor. Yani e, Amerika'da yaşamayan birisi için bunu yapıyor olduğumuz için biz travel kartı tercih ettik. Uluslararası gidip işte herhangi istediği bir ülkede yapacağı, o kartı kullanarak yapacağı alışverişlerinde herhangi bir şekilde fee yansıtılmayacak. Biz orada Ek kart çıkartmış olduğum bir kişi için hesap açıp hesap açtığımız an kredi kartı, kendi adına kredi kartı başvurusu yaptık. Ama daha önceki videomda e, Amerika'da secure karta mecbur değilsin videomda ilettiğim e, nokta burada geçerli değil. Yani o farklı bir kulvar. Orada daha önce ek kartı olmayan birisi için sıfırdan bir hesap açıyorsunuz ve aradaki fark, hesap açtığınız zaman kesinlikle kredi kartına o an başvurmuyorsunuz. Bunda biz başvurduk ama o farklı bir kulvar. Orada e, kesinlikle başvurmuyorsunuz. Onun için o videomu izlerseniz göreceksiniz. İçine bir, belli bir miktar para yatırıp hesap e, transaction'lar gerçekleştirip yaklaşık bir ay sonra gidip o kart başvurusunu yapmanız gerekecek. Evet, Amerika'da kredi skoru ile alakalı, kredi skorunu etki eden faktörleri e, hızlı bir şekilde e, değerlendirdik. Arada birkaç tane püf noktası detayı da e, işledik. E, umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu videomun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenin. Bu video gibi daha fazla videoların da yayınlanması için bana destekte bulunmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir yayında tekrar görüşmek dileğiyle.